Güle güle git sevgili kardeşim. Dikkatli ol, tamam mı? Ya Mike amca ya, yağmurlar dindikten sonra mı gitseydiniz? Ben de öyle istiyordum lakin sizin bu ufak kardeşiniz ille de hemen gidelim amca dedi. O yüzden hemen gitmemiz lazımmış. Ya abicim, elin sözüyle iş mi tutulur? Gitme, bekle, yağmurdan sonra gidersin. İyi Terminatör amca, niye öyle konuşuyorsun ya? Allah Allah, ben gitmek istiyorum, bırak beni. Kardeşlerim, arkadaşlarım, hepinize teşekkür ederim. Bunca zaman o ne lan? Oyunun azizliği. Bizim böyle bir arabamız yok ki. Bunun burada ne işi var? Sen nereden spawn oldun lan? Ben daha yeni fark ettim seni. Allah Allah, nereden çıktıysa bu. Yalnız çok çirkin arabaymış, kapkara. Keşke patlasa. Başka bir şey istesem olacakmış. Huni ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Ve gördüğünüz gibi Fırtına Mike amcasıyla birlikte evden ayrılıyor. Bugün gerçekten de fırtınalı bir gün. Arkadaşlar görüyorsunuz yağmur yağıyor ve maalesef ki yağmur ayrılık, özlem ve aileden ayrı düşmektir. Gördüğünüz gibi küçük Fırtına çantasını aldı ve çıktı gidiyor arkadaşlar. Peki nereye gidiyor? Şayet bir önceki bölümü izlemediyseniz muhtemelen bu soruyu soracaksınızdır. Ve ben bu soruyu cevaplamayacağım. Çünkü neden? Kaplumbağa dede. Şaka şaka. Arkadaşlar sağ üst köşeye bakarsanız oradan bir önceki bölümü izlersiniz ve bu soruyu sormazsınız. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Acayip süper bir bölümdü. Fırtınanın boyunu uzatmaya çalışmıştık. Bugünse Fırtına Mike amcasının yanında kalarak, kas geliştirerek, daha doğrusu spor yaparak kendisini uzatmayı deneyecek. Ben bir önceki bölümde neler olduğunu falan söyledim. Sizin o bölümü izlemenize gerek kalmadı. Ben bir daha söylemeyeceğim lan. Evet merak uyandıracağım. Arkadaşlar bir önceki bölümde Pitbull'un hayatında neler oldu? <gasps> Neler kaçırdınız var ya. Abo anlatamam. Sağ üst köşeye bakmayan var ya. Şu an acayip pişman. <laughs> Bakalım bugünkü bölümde neler olacak arkadaşlar. Hadi izleyip görelim. Vay be amcacığım. Sen böyle bir yerde mi kalıyordun? Anam, ilk defa deniz görüyorum amcacığım. Çok havalıymış ya. Çok havalıymış. Oha. Senin deniz kıyısında evin mi var amcacığım? Şuna bak. Kuma gömülüyorum ben ya. Evet, benim deniz kıyısında bir evim var. Çünkü harika bir sahibim var. Gel bak gel. Aha, o da orada. İnsan! İnsan merhabalar. İnsan! Seni görmeyi özlemişim ya. Bu insan var ya Fırtına. Bu insan dünyanın en iyi insanı. İnsan! 28, 29.
Aman Allah'ım. Sen. Hoş geldin. Ejderha. İnsan. İnsan beni hatırlıyorsun. Gel bakayım gel. Aslanım benim. Biraz kastan düşmüşsün ama ne yaptın kendine ejderha? Ya sorma insan ya. Sporu falan bırakınca bir zayıfladım böyle. Aman da aman. Özlemişim ha. Vallahi özlemişim. Bu kim? Ufaklık.
İyi, merhabalar amca. Ya fırtına. Benim boyumu uzatabilir mi ya?
Aman da aman. O da avlıyor. Ejderha. Yoksa çocuk mu yaptın ha? Yoksa bu senin oğlun mu? Çekil bakayım. Merhaba ufaklık. Ne? Oğlum mu? Allah korusun insan. Doğru düzgün konuş. Oğul yapmak falan benim ne işim olur? Ben tek tabancayım. Bu benim yeğenim.
Amca! Amca bana kas geliştirtir amca. O ağırlıklardan bana da irin. Kocaman olmam lazım. Vay amca, yarına büyür müyüm?
He? Yarına büyür müsün mü? Ne büyümesi lan yarına? Abartma.
İyi tamam, ondan sonraki günde olur ama hemen büyümem lazım.
Sus lan! Öyle hızlı büyünmüyor. O kadar basit değil fırtına. Öncelikle bugünü bir geçeceğiz. Bugün yemek falan yiyeceğiz. Sahip, biz biraz kurt gibi açız. Bize yemek var mı? Oo, anlaşılan acıkmışız. Gelin bakalım, gelin. Yağmur da dinmek üzere zaten. Sizinle bir yemek yiyelim. Sonra spor yaparız. Ben de zaten dinlenme evresine geçecektim. Gelin bakalım hergeleler.
Allah'ım ne kadar iyi bir insan. Çok sevimli ha. Anam yemek. Yemek var yemek. Av, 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 av. Yemek.
Lan onlar yemek değil, kuş.
Aynı şey amcacığım, aynı şey. Bir yakalarsam var ya alay kızı yerim lan. Amcacığım burası çok iyiymiş lan. Ben burada kocaman olurum. Fena besleneceğim ha, fena. Evimiz şu mu?
Yok, o değil. Onun yanının yanı. Biz buradan çıkıyoruz genelde ama. Yolu düz diye. Gel. Allah Allah. Kuşlara falan da saldırma. Onlar yemek değil. Hastalık falan kaparsın. Proteini yalnızca sağlıklı besinlerden. Fırtına gelsene.
Geldim amcacığım, geldim. Çantam büyük ya, yetişemiyorum.
Gel böyle gel. Proteini yalnızca sağlıklı besinlerden alacaksın, tamam mı? Diyetimizi sahip belirler. Bu insan bu işlerin prosu. Sen sadece arkana yaslan ve onun dediklerini yap.
Sizden daha büyük olacağım, geleceğim.
Ne oluyor ya? O ses nereden geliyor? Hı? Ne oluyor aşağıda ya?
Saat kaç ki ya? Bu saatte uyanılır mı oğlum ya? Saat daha çok erken. Saat aşırı erken. Bu saatte kalkmış mı lan amcacığım? Hii! Amcam spor yapıyor. Bir bana haber vermemiştir. Amca! Amca! Bana niye haber vermiyorsunuz ya? Bana niye haber vermiyorsun? O niye? Uçtum lan. Bana niye haber vermiyorsunuz ya? Spor yapılıyor burada. Benim niye haberim yok?
Aferin ejderha, aferin. Esne, esne. Böyle devam et. Oo, küçük pitbull da uyanmış. Ben bu saatte uyanmaz sanıyordum oğlum. O benim oğlum değil insan. O benim yeğenim. Fırtına, sen bu saatte nasıl kalktın lan?
İyi, ben de bilmiyorum amca. Ben normalde bu saatte daha yeni uyumaya başlardım. Buraya gelince bir uykum düzeldi. Sanırım siz de yemek yiyip yattım ya ondan galiba. Bir de yol yorgunluğu. Amcacım üstüne ağırlık almışsın. Bana niye demiyorsun ya? Sahip bana da bağlasana 4 tane ağırlık.
Ha? Ne? Saçma sapan konuşma oğlum, sen daha küçüksün. Ne ağırlığı?
İşte bile Mike amca. Ne küçüğü. Ben yapabilirim. İnsan ağırlık bağla bana.
Vay ejderha. Oğlun da tıpkı senin gibi ha. Sen babana mı özeniyorsun? Ağırlık mı istiyorsun yoksa? Aynı babasının oğlu. İnsan, ben onun babası değilim.
İyi ama amcamsın. Amca da baba yarısı sayılır. Amca.
Sus lan! Sayılmaz, öyle bir şey yok. Ben senin baban falan değilim. İnsan, ben bunun babası değilim. Hadi vücut geliştirelim. Onu bırak, o daha yavru. Onun öğreneceği çok şey var.
Ya işte bile amca ya. Allah Allah. Ben hazırım.
İnsan, ağırlık ver. Sen ne kadar da isteklisin böyle. Ejderha, aynı sen. Şunu alayım. Tamamdır. Bununla birlikte peşimizde yürüyeceksin. Yapabilir misin?
İyi. Yapabilirim. Gördün mü amca? Sırtıma ağırlık aldım. Ağırlık.
Evet aldın da sen hazır mısın ki buna ya? İnsan hazır mı yani? Küçücük sonuçta. Babası beni öldürür. Neyse gel bakalım. İnsanın bildiği bir şey vardır. Sana durduk yere o ağırlığı vermez. Gel bakayım.
İyi, geliyorum.
Sahip, sahip beklesene beni. Sahip. Çok hızlı koşuyor, çok hızlı. Koş fırtına koş. Yetişmen lazım, koş.
İyi, geldim amcacığım. Lakin bunlarla çok koşulmuyor. Amca. Ağırmış lan. Bu kadar ağır olmasını beklemiyordum. Amca. Amca. Oğlum nasıl koşacağız lan, nasıl koşacağız? Şuna bak. Amcam asker gibi koşuyor. Vay amca. Vay amca geliyorum amca.
Amca çok ağır.
E ben sana dedim koş.
Dedik de bu kadar olmasını beklemiyordum. Allah Allah. Bu kadar ağır normal mi lan? Gerçi normaldir ya, normaldir. Büyümek istiyorsam yapmam gereken şey bu ağırlıklara abanmak, tamam mı? Böyle hayvan gibi abanacağım ki güçleneceğim. Evet.
Koş ejderha koş. Formdan düşmüşsün, koş. Gel bakalım yavru. Bayağı gayretli senin bu oğlun ha. Aferin sana. O benim oğlum değil. Ben onun amcasıyım insan.
Niye fark eder amcacığım? Babam sayılırsın işte.
Koş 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 koş. Hızlı olun, hızlı olun. Bütün sahil kemeri boyunca koşacağız. Bu kıyıyı komple dolanacağız. Gelin bakalım gel. Hamlamışsınız siz. Hamlamışım evet insan.
İyi, ben hamlamamışım. Bir daha hiç koşmadım ki. Bu benim için fazla değil mi lan?
Bir sporcu sahil kenarını koşamıyorsa o sporcu değildir. Unutma ejderha. Gel yavru gel. Aman diyeyim boğulma gel. Gerçi baban sana yüzmeyi öğretmiştir.
Evet öğretti.
Lan ben senin amcanım, baban değilim.
Aynı şey amcacım ya, Allah Allah. Yoruldum biraz, neyse. Neyse gideyim en iyisi. Allah'ım çok yorucu bir iş ya, çok yorucu bir iş.
Gel böyle gel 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 gel. Koş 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 koş. Güzel. İşte buna kardiyo eğitimi derim. Ejderha, bu kardiyo eğitimsiz olmaz biliyorsun. <laughs> Evet sahip.
Evet. Kurbağa eğitimi.
Kurbağa değil lan, kardiyo kardiyo. Yani kalp egzersizi. Yani koşma falan. Bu kadar koştuğumu ben ömrümde hatırlamıyorum insan. Fena koştuk. Öldük.
İyi, sen bir de bana sor amcacığım. Öldüm ya, öldüm. Yeter artık ya. Yeter. Bu neymiş ya? Ben uzamak istiyor muyum emin değilim Mike amca artık.
Ne oldu lan? Ha? Pes mi diyorsun ufaklık?
Amcacığım. Hayvan gibi koştuk. Çok kötü hissediyorum.
Bu daha ne ki oğlum? Bu daha ne ki? Biraz sonra gün batınca yine çıkacağız. Gece koşusu var. Gece bu sefer iki dumbbell'ı birden alacaksın sırtına.
İyi. Şaka de.
Yo, ciddiyim. Boyun uzasın istiyor musun Fırtına? Ha? Kardeşlerinle, arkadaşlarınla denk olmak istiyor musun?
Evet.
Ha işte. O zaman sana yeni bir kelime geliyor. Bundan sonra sus lan değil, bas lan! Ağırlıkları bas.
Allah'ım inanamıyorum. Gerçekten iki ağırlıkla koşuyorum. Gerçekten iki ağırlıkla. Vay amca. Bu çılgınlık ya. Boyum uzasın istemiştim ama böyle bir şey istememiştim. Bu ne oğlum? Bir küçücüğüm lan, bidon kadarım. Bu kadar ağırlık bana fazla ya, fazla.
Pekala ejderhanın oğlu. Şu ağırlığı da üstüne takalım. Ha, şimdi oldu.
Fark ettin mi bilmem ama artık iki dumbbell ve bir ağırlık kaldıracak kadar büyüksün.
Öyle mi oldu insan? Öyle mi oldu? Amcacığım büyüdün mü ben?
Elbette ki büyüdün oğlum. Görmüyor musun? Önceden dumbbell'lar kadardın. Şimdi bak biraz daha büyüksün.
Gerçekten büyüdüm lan. Büyüdüm oğlum ben. Baksanıza. Amcamın çenesine geliyorum. Büyüyorum lan. Büyüyorum. Sırada ne var insan?
Gelin bakalım. Bugün sizlerle birlikte yüzeceğiz. Ama ağırlıklarla. Ağırlıklarla yüzmek çok önemlidir. Gelin böyle gel. Suya gelin. Birazcık serin ama alışıyorsunuz. Gel böyle gel.
Yüzme mi? Ben daha önceden yüzdüm insan ama vücudum falan gelişmedi.
Çocuğum sen normal yüzdün. Ağırlıklarla yüzmedin. Merak etme, bu profesyonel bir eğitim. Sen sahibim ne diyorsa yap.
Öyle mi diyorsun amcacığım? Peki. Allah'ım inşallah boğulmam, inşallah boğulmam, inşallah boğulmam. Gerçi o gün çok yüzdüm oğlum ya. Boğulmam bence. Allah'ım hadi ben koşup girelim. Amcacığım!
Bacaklarını kullan lan! Bacaklarını kullan! Batacaksın.
Ben neremi kullanıyorum sanki? Allah Allah! Ulan oğlum ağırlıklar çok fazla amcacığım!
Savaş ejderhanın oğlu savaş! Aferin aferin aferin, böyle böyle böyle. Gel bakayım, gel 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 gel. Yüz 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 yüz. İşte bu, işte bu.
O amcacığım!
İnsanın dediklerini yap. Yüz fırtına, yüz. Büyümek istiyor musun? Gelişmek istiyor musun? O zaman yüzeceksin oğlum.
Demesi kolay amcacığım.
Yüz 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 yüz. Gel böyle, gel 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 gel. Biraz daha derinlere gel. Aferin aferin. Yüzmeyi boğulmadan öğrenemezsin, unutma. Yüz bakayım, yüz. İşte bu. Ejderha. Bu yavru kendi kendine yüzer artık. Gelecek vaat ediyor. Senin oğlun oldu. Bayağı belli.
Amcacığım şuna bak. Batmıyorum artık.
Aferin lan sana. Aferin fırtına. İnsan, o benim oğlum değil ya. O benim yeğenim, yeğenim. Hadi bakalım ejderha. Sıra sende. Sen de gir. İnsan ne yapıyorsun? Gir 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 gir. Sen de acemilemişsin, gir. Ha şöyle. Yüz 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 yüz. İnsan. İnsan dur. Bayağıdır yüzmüyorum ben. İnsan.
Niye o bayık amcacığım? Yüzemiyor musun? <laughs> Ben bile yüzüyorum lan.
Fırtına.
Sus lan.
Allah Allah. Çocuk benden daha iyi spor yapar oldu. Nasıl yüzüyorsun lan?
İyi amcacığım, artık pro oldum ben. Resmen yüzüyorum. Allah'ım çok fena yüzüyorum lan. Çok fena yüzüyorum. Oğlum bu gidişte acayip büyük olacağım.
Gün aymış mı ya? Aymış aymış. Lakin yağmur yağıyor. Bugün egzersiz yapamayız herhalde. Fırtına! Hadi kalk, bifteklerimizi yiyelim de bugün dolaşalım. Bugün serbest. Fırtına? Fırtına nerede lan? He? Fırtına? Fırtına bu havada egzersiz mi yapıyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Koş! Fırtına! Sen bu havada egzersiz mi yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın? Yağmurlu havada egzersiz yapılmaz. Hele ki yüzme falan. Fırtına! Sana ne oldu lan böyle? Daha da büyük olmak istiyorum insan. Daha da büyük olmak istiyorum. Oo Mike amcacığım, uyanmışsın. Dün bütün gece biz insanla birlikte antrenman yaptık. Ben tam üstümde 60 kiloyla 6 saat yürüdü. Üzerinde 60 kiloyla 6 saat yürüdün mü? Nasıl? Bayağı bildin Mike amcacığım. Artık 60 kilolarla falan çalışabiliyorum. Ve fark ettin mi bilmiyorum ama boylarımız eşitlendi. Lan ne eşitlenmesi? Sen beni geçtin resmen. Fırtına ne oldu sana? <gasps> Gözleri de kıpkırmızı olmuş bunun. Fırtına oğlum ne yaptın sen? Bütün gece çalıştım Mike amca. Bütün gece. Sen erkenden yattın ama benim yatasım gelmedi. Ağırlıklara abandım Mike amca. Aman Allah'ım. Yeğenim bir canavara dönüşmüş. Doğrudur Mike amca, doğrudur. Ben artık normal, düz bir pitbull değilim. Ben süper güçlü, aşırı kaslı, acayip derecede spor yapabilen, kocaman boylu fırtınayı. Aman Allah'ım. Senin bu halini kardeşlerin görünce inanamayacaklar. Fırtına ailenin en güçlü köpeği oldu resmen. Fırtınanın gücüne bakar mısınız? Mike amca, istersen bir dövüşelim. Yok canım yok. Bence buna gerek... Aa! Gel Mike amca gel. Gerçekten ısırmayacağım. Yalancıktan. Mike amca iyi misin?
Bu ne lan? Ejderha! Oğlun seni geçti. Bu zamana kadar gördüğüm en azimli ve en güçlü pitbull olabilir. Gerçekten türünün tek örneği. Estağfurullah insan. Abartıyorsun. Ben sadece standart bir pitbull. Oğlum bana ne oldu lan? Ben hiç standart gibi durmuyorum. Ben hayvan gibi oldum. Ben az önce ejder dövmeli Mike amcama tekme attım lan. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında sonunda istediğiniz gerçek oldu ve fırtına kocaman bir hayvana dönüştü. Lakin bunu başarması gerçekten zor oldu. Tamı tamına bir ayımız aldı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar fırtına gece gündüz demeden deli gibi çalıştı. Emeklerinin karşılığını almış oldu. Artık resmen ailenin en güçlü pitbull'u diyebiliriz. Çünkü görüyorsunuz gerçekten korkunç. Mike amcası bile tek yedi. Fırtınanın bu kadar güçlü olmasını bekliyor muydunuz? Fırtınanın böyle güçlü olmasını sevdiniz mi? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben Venom ve Gece ile karşılaşmasını çok merak ediyorum. Şayet siz de merak ediyorsanız aşağıdan videoyu bir beğenin. Hemen bir sonraki bölüm seri gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne önemi var lan? Ne önemi var? Altımda Mercedes var. Gel lan. Ben sana yarış kaybeder miyim lan? BMW araba mıdık lan? Bunu birisi her söylediğinde köşeye bir bozukluk atsaydım şu an milyonerdim. Gel bakalım kardeş gel. Madem sen BMW'yi küçümsüyorsun o zaman göster gücünü. Gel bakalım Abdullah kardeş gel. Ey yavrum ey. Oğlum ağır arabaymış lan. Bu yeni kasalar bayağı ağır ha. Ama önemli değil. Gel Abdullah gel. Sana bir gününü göstereyim. Oğlum acayip biraz yollarda yarışıyoruz ha. Dikkatli olmakta fayda var. Şu viraja bak, şu viraja. Ne kadar keskin. Abdullah dikkat. Oğlum ben sana ne dedim? Boş artistlik yapıyorsun. Boş. Bu virajlı yollarda sen yarışamazsın. Ama altımda bir BMW varken benim yarışmam işten bile değil. Görüyor musun Katrina? Ay çılgın çocuk, çok havalısın. Ay dikkat et dikkat et, çarpacaksın. Merak etme. Ben çarpmam güzelim. Ben bu yolları gide gele kaç kere yarış kazandım var ya. Oğlum BMW'nin ruhuna tam uygun yollar bunlar. BMW zaten yanlama arabası. Şu yolların kıvrımlarına bak. Ey yavrum ey. Bu kıvrımlar Katrina'da yok be. Yani hiçbir şey olarak. Gel lan gel. Ey yavrum ey.